Ee, peki bu tedavi yöntemlerinden bahsettiniz.
Evet.
Bunlarda aşı var mı bu romatizmal hastalıklarda?
Romatizmal hastalıkların aşısı yok. Ama e, ne var? E, tabii eskiden eskiye göre çok daha iyi durumdayız tedavi açısından.
Hı hı.
E, son yirmi yıl e, yirmi yıldır kullanılan biyolojik ajan dediğimiz, zaten biyolojik ajanlar birçok hastalığın tedavisinde şimdi devreye girdi veya akıllı molekül olarak da akıllı şey ifade edilebiliyor. Bizim romatizmal hastalıklarda e, sıklıkla kullandığımız, başvurduğumuz, normal diğer tedavilerde başarılı olamadığımız durumlarda e, oldukça yüz güldürücü, iyi sonuçlar alıyoruz. E, e, yalnız tabii ki e, bu oldukça etkili olmakla beraber pahalı ilaçlar. Yani oldukça külfetli ama e, hasta e, tabii bunu hak ediyorsa, yani kullanmamız gerekiyorsa da kullanmamız lazım. Yani onu uygula vermemiz gerekiyor hastaya. E, bu şekilde tedavide de oldukça e, bir aşama, bir gelişme oldu tabii ki. Yani eskisi gibi de eskiden tedavi biraz zordu. Çünkü ilaç imkanları biraz azdı, kıttı, sınırlıydı. Dolayısıyla hastalığı tam tedavi edemediğim için hastalığa bağlı az önce bahsettiğim şekil bozuklukları, organ hasarları, dolayısıyla sakatlıklar daha sık görülüyordu. O şeyler e, yeni tedavilerle daha da tabii ki e, düzeldi yani. O eski şeyleri görmüyoruz.
Şimdi bu